Real Madrid yönetimi sezon başında takımın başına Xabi Alonso'yu getirmişti. Ancak son dönemde işler hiç iyi gitmiyor. Dünya devi son olarak kendi evinde Celta Vigo'ya iki ila sıfır kaybetti. on altı haftası geride kalan La Liga'da Barcelona kırk puanla liderlik koltuğunda oturuyor. Direkt etkileyecek Real Madrid ise otuz altı puanla ikinci sırada kaldı. Dünya devi, yarın Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City'yi konuk edecek. Bu karşılaşmada da mağlubiyet yaşanması halinde yönetimin Xabi Alonso'nun görevine son vermesi bekleniyor. Bu hamle direkt olarak milli futbolcumuz Arda Güler'i etkileyebilir. Ağır eleştiriler Xabi Alonso ile birlikte Arda'nın forma sürelerinde ciddi bir artış gözlemlenmişti. Ancak son haftalarda oyuncunun formu sebebiyle Alonso'ya yönelik ağır eleştiriler var. Eğer kırk dört yaşındaki çalıştırıcı kovulursa, Arda'nın da bundan sonra genellikle yedek kulübesinde yer alması bekleniyor.